Bir çağıranın rolü nedir ve kadınlar bu rolü nasıl üstlenebilir? Dinimize göre bizim görevimiz bir çağıran olmak değil, bir Müslüman olmaktır. Hazreti İbrahim bu dinin adını koyarak bu dini bizlere vermiş ve şöyle demiştir. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Burada bizden sonraki çağıranları değil, bizden sonraki ümmeti demiştir. Bizim görevimiz Müslüman olmaktır. Bu unvanı kaybetmemektir. Bu unvanla gurur duyarız. Diğer her şey ama her şey bir ağacın parçalarından ibarettir. Diğer her şey bu ağacın birer meyvesidir. Hayattaki gayemiz bir çağıran değil, bir Müslüman olmaktır. Bir Müslüman olarak birçok sorumluluğumuz var. Bazı sorumlulukları her gün eksiksiz bir şekilde yerine getirmeliyiz. Bir ebeveyn olarak çocuğuma karşı sorumluyum. Kendi ebeveynlerime karşı sorumluyum. Allah için namaz kılmakla sorumluyum. Para kazanma sorumluluğum var. Bu sorumluluklarımı her gün yerine getirmek zorundayım ve hepsine adil davranmalıyım. Erkekler, eşinize vakit ayırmalısınız. Çocuklarınıza vakit ayırmalısınız. Anne ve babanıza vakit ayırmalısınız. Mescide vakit ayırmalısınız. İşinize vakit ayırmalısınız. Sağlığınıza vakit ayırmalısınız. Öğrenmeye vakit ayırmalısınız. Arkadaşlarınıza vakit ayırmalısınız. Aman Allah'ım, hiç zamanım kalmadı. Dinlenmeye vakit ayırmalısınız, öyle değil mi? Rahatlamaya vakit ayırmalısınız. Buna ihtiyacınız var. Hiçbir şey yapmamaya veya saçma bir şey yapmaya ihtiyacınız var. Bunun için de zaman lazım. Bunlar için zaman ayırmanız lazım ve hepsini dengelemeniz gerekiyor. Ve tüm bu şeylerin arasında Allah'ın dinini en iyi şekilde temsil etmeye vakit ayırmalısınız. Yani sokağa çıkıp tebliğ mi yapacaksınız? Zamanınız varsa bunu yapmak iyi olurdu. Fakat zamanınız yoksa bu sizin sorumluluğunuz değil. Bu sizin göreviniz değil. Allah her birimizden gidip tebliğ etmemizi istemez. Allah bu sorumluluğu ümmetin omuzlarına yüklemiştir. Bu arada tüm bu şeyler arasında o dengeyi kurduğunuz zaman yapabileceğiniz en iyi tebliği yapmış olursunuz. Çünkü dünya şu an dengesizdir. Kimse hayatını nasıl dengeleyeceğini bilmez. İnsanlar kariyer yaptıklarında aileleri parçalanır. Aileleriyle ilgilendiklerinde ise işleri sarpa sarar. İnsanlar çocuklarıyla ilgilenir ancak evlilikleri bozulur. İnsanlar ebeveynleriyle ilgilenir ancak çocuklarını unutur. İnsanlar çocuklarıyla ilgilenir ancak ebeveynlerini unutur. Bunlar hep dengesizlik. Peki dengeyi kim kuracak? Müslüman olan kuracak. Dengeyi kurduğunuzda insanlar soracak, bu dengeyi nasıl kurdun dostum? Harikasın. İslam sayesinde kurdum.
İnsanlar bu dengeyi isteyecek. İnsanlara denge dersi vermek yerine dengeyi kurun. Dengeli olun. İnsanlar da sizin gibi olmak istesin. Bugün asıl sorumluluğumuz işte budur. Size beni çok rahatsız eden bir şey söyleyeyim. İnsanlar Kur'an öğrenmek istiyor, hadis öğrenmek istiyor ve bunu günde sekiz saat yapmak istiyorlar. Eğer günde sekiz saatinizi bunlara ayırırsanız eşinizle yeterince vakit geçiremezsiniz. Çocuklarınızla vakit geçiremezsiniz. Yeterince egzersiz yapamazsınız. Sağlıklı bir şekilde beslenemezsiniz. İlişkilerinize gereken vakti ayıramazsınız. Allah sizden tüm hayatınızı bir kenara bırakıp Kur'an okumanızı istemez. Bu İslam'a hizmet etmek değildir. Bu dengesizliktir. Kur'an bunu düzeltmek için vardır. Oturup öylece Kur'an okurken şu ayetle karşılaşacaksınız. Estaizu billah. Kul siru fil ard. Yeryüzünde dolaşın. İbn Kesir tefsirinde ne der? Dünyayı gezin. Peki ya Kurtubi? Dünyayı gezin. Diğerleri de aynı şekilde der. Peki Allah bize ne demiştir? Dünyayı gezin. Kul siru fil ard. Bir yürüyüşe çıkın, dışarıya çıkın. Allah bize gezmemizi emreder. Bu bizim imanımızı artıracaktır, bizi etkileyecektir. Kitabımız bize bazen okumayı bırakıp dışarı çıkmamızı öğütler. Tecrübe etmemizi öğütler. En iyi tefsir nerededir? Estaizu billah. Elem yerav ilet tayri fevkahum saffatin ve yakbidn. Onlar tepelerinde uçan kuşları görmez mi? Onları gökyüzünde tutan Allah'tır. Bir kitapta değildir, gökyüzündedir. Gidin bakın. Bu ayetin tefsiri budur. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.